Casius kararlarıyla alakalı casus belli olarak işin sulandırılıp topluma casus belli diye olayın ne olduğu tam anlaşılmasın diye ve hedef belli, düşman belli gibi çok küçük bir şeye indirgenmesini anlattı. Halbuki o gerçeğinin casius belli olduğunu ve casius kanunları olduğunu açıkladı üstadım. Ve bir şeyin aslı neyse nesli odur dedi. Bursa ile Manisa'nın neden kurucuların adıyla anılmadığını sordu. Hani deminki Orhan Gazi ve şeylerle. Zade soyadlarındaki zade yani modern deyim oğlu ekinin çok anlam ifade ettiğini söyledi ve oğlu ekiyle yani zade ekiyle biten mesela baban zade diyelim. Mesela örnek vereyim. Bu zadelerin ve oğulların